Kanat.
Ne var?
Konuşmamız lazım.
Yine ne çeviriyorsun Ekim?
Dünkü canlı yayını izledim.
Ee,
E'si...
beni merak ettin.
Hayır.
Ne o zaman Ekim? Benden nefret ederkenki duyguların karşılıklı. Anlıyorum ama bir anda ortaya çıkan bu merakın, konuşalım mı Kanat demenin sebebi ne?
Burada olmaz. Yok. Hmm. Kimsenin olmadığı bir yerde konuşmamız gerekiyor. Havuzun oraya gel benim.
O kadar yaklaşma bence. Gerçek Koleji elin bir kayıp daha yaşamasın.
Merak ediyorum, ben böyle düşsem. Gelip beni kurtarır mısın Melisa'nın evinde kurtardığın gibi?
Neden yapayım? Sen kurtarılmayı hak ediyor musun ki?
Bu benim neyi hak ettiğimle alakalı değil. Yani senin nasıl birisi olduğunla ilgili. Ne kadar nefret etsen de benden kurtarırsın beni, biliyorum. Çünkü sen yardıma ihtiyacı olan birisini yalnız bırakmazsın. Öyle değil mi?
Bunu sormak için beni buraya çağırdın.
Bir şeyi çok merak ediyorum ve senin ağzından duymak istiyorum. Gerçekten bu kadar kötü müsün?
Neden cevabını bildiğin soruları soruyorsun bana? Luna Park'ta söylediklerini hatırlasana Ekim.
Yoksa benim canımı yakmak için mi böyle davranıyorsun? Kanat! Ben seninle ilgili koca bir karanlıktayım. Ben, lütfen beni buradan çıkar.
Bilmek istiyorum. Benden intikam almak için mi hala böyle davranıyorsun? Hı? Yoksa...
Yoksa ne? Ne Ekim söylesene. Söyle içinde kalmasın.
Yoksa gerçekten bu kadar kötü birisi misin sen? Hı? Ya da hep böyle miydin?
Soruları kendine sordun mu Ekim? Daha fazla vicdan yapmana gerek yok kahraman kız. Ben böyleyim. Ben buyum. Kendimi gizledim. Hepinizi de kandırdım. Aynı bana senin yaptığın gibi.
Hayır. Sen böyle birisi değilsin. Senin gözlerinde sadece şu an öfke var. Bu yaşadıklarımızdan dolayı böyle konuşuyorsun. Senin gözlerinde kötülük yok.
Var ama sen görmüyorsun. Ben çok kötü biriyim Ekim. Anla bunu artık. Tahmin ettiğinden daha kötü biriyim.
Öyle mi?
Öyle.
Tamam o zaman. Bakalım gerçek Kanat kim? Hı?
Ekim ne yapıyorsun ya? Geç şuraya.
Ben de sorumun cevabını bulmuş olurum hem.
Ekim dur hadi. Geçsene şuraya.
Çünkü benim tanıdığım Kanat, ben ihtiyacım olduğunda beni yalnız bırakmaz.
Yeni bir oyun mu bu? Ekim! Ekim saçmalama.
İyi misin? Benden sana bir tavsiye. Eğer yüzme bilmiyorsan yanında gerçekten güvendiğin insanlar olmadan suya atlama.
Ateşi dinle bence de. Doğruyu söylüyor.
Tamam Hatice'cim.